Moskova'dan selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba.
Çok güzel maskeden kepçe olmuş kulaklarımla sizlere.
<laughs> Evet, ondan sonra burada böyle.
Evet evet iz çıkıyor.
<laughs>
Bugün Moskova'dayız. Daha doğrusu zaten biz burada yaşıyoruz. Ondan sonra bugün şeye gideceğiz. Ne diyorlar ona? Buranın
Post office, P T T.
ya P T T'sine işte post, posta ofisine gideceğiz.
He, gidiyoruz.
Merkezine gideceğiz. Yani merkezde posta ofisinin merkezi de var.
Evet.
Oraya gideceğiz. İşte oraya giderken de yol üstünde gördüğümüz böyle enteresan şeyleri veya işte Moskova'yı size göstermeye çalışacağız elimizden geldiğince. Şimdi kamerayı çevireyim ben.
Evet.
Evet, çevirdik kamerayı. <laughs> Devam, devam ediyoruz.
<laughs> Şimdi ne söyleyeceğim? Böyle.
Ne söyleyeceğim? Söyle bakalım, evet dinliyorum.
Bir dakika. Yok, evet. Aha, doğru. Doğru, böyle.
Ne o? Ne söyledin yani?
<laughs> Yok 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 yok.
Kamerayı aldım, bana verdin.
Bir şey bir şey yok. Ben bakın bak. Camda bina çıkıyor. Bak işte.
Camdan bina mı?
Evet.
Camdan bina Türkiye'de de var. <laughs> Şimdi yani Moskova'ya Moskova'ya özel bir şey değil yani camdan bina.
<laughs> Yok, sadece böyle bakıyorum ne çıkıyor. Ya Moskova'da özel bir şey değil. Moskova'da soğuk.
Bugün arkadaşlar on altı değil ya, ben telefondan baktım on üç dereceydi.
Soğuk şimdi on altı derece. on üç. Vay be.
Burası şey, Ekonomi Üniversitesi. Böyle bir üniversite işte.
Şimdi gidelim post office.
Devlet Üniversitesi.
Bir şey sormak istiyorum.
Posta ofisine gideceğiz.
Mesela ben İspanya'da bir
Bizim oğlan İspanya'da okuyor.
evet
Ona bir şeyler yollayacağız da bakalım işte bu hani karantina sebebiyle yollayabiliyor muyuz, yollayamıyor muyuz?
ne kadar mı bilmem ne mi bu Hindistan konsolos.
Ne kadar tutuyormuş fiyatı, nedir? Burası Hindistan Konsolosluğu. Şurası.
Burada her zaman bir şey parti var, bilmem ne var. Ee, gidiyorsunuz, yemek yiyorsunuz.
Hintliler partinin dibine vuruyor ya orada. Aynen aynen.
Yogada e, evet ders veriyorlar.
Burada yoga dersleri de veriyorlar ayrıyetten. Ama bakalım. Şimdi biz gitmiyoruz tabii yogaya falan. Yani ben yogalık bir durum.
<laughs> Ve ucuz, ucuz.
Aynen gayet ucuz.
Doks, ne kadar? doksan T L bir ay
doksan T L evet. Bir aylığı doksan T L evet.
ve üç, üç gün haftada.
Bir de direkt Hintlilerden alıyorsunuz dersi yani. Haftada üç gün evet.
Ha.
Ayda o zaman dokuz dokuz on sekiz.
Ve Hin-, Hindistan.
on sekiz ders. Evet direkt yani ana vatanı ya yoganın.
Ha. Ve bir şey özel yoga var. Kadınlar yoga.
Ha, kadınlar için özel bir yoga da varmış.
Bilmiyorum.
Ama ben
Bir şey açıyorlar bilmem, bilmem ne.
ne açıyorlar?
Biseksüel açıyorlar.
Biseksüel mi?
Biseksüel değil. <laughs> Seksüel bir şey. I, like woman, woman, open yourself.
Seks, seks, seksi çakrayı mı açıyorlarmış?
<laughs> Open mind.
Open mind aynen.
<laughs> Bilmiyorum ben <laughs> sadece gördüm var böyle.
<laughs> Allah Allah.
Hmm.
Bir bakmak lazım ona ya.
Kadın gidiyor. Sen ne ne nereye gidiyorsun?
Bir bakma.
Nereye nereye söyle. <laughs>
Yo sen gidersin.
Ha.
Her halükarda bana artı.
<laughs>
Hayvani bir üniversite.
Uf ya dün ne kadar yağmur.
Dün bir yağmur yağdı arkadaşlar.
Uf uf.
İnanamazsınız ya. Öyle böyle değil yani.
Ben diş doktor gidiyorum.
Aynen.
Vay be, nasıl nasıl?
Kuşu diş doktoruna gitti.
Bir saat yolda var.
Diyor ki sizin orada yağmur yağıyor mu diyor bana. E gittiği yer en fazla arabayla yirmi dakikalık bir yer. Bir...
Yok yirmi dakika değil.
Ya yol açık oldu mu yirmi dakika kuşu.
kırk bir şey.
Yol açık oldu mu yirmi dakika diyorum.
Ya ha ha ha. Sonra bakarsın. kırk dakika diyorlar.
Ha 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 ne ya?
Yola çık.
Diyorlar.
Ha ben iki buçuk saat.
Evet, kuşu iki buçuk saatte geldi eve. Şimdi bulvar, bulvarın içinden gidelim kuşu o zaman.
Evet.
Hem de bulvarı gösterelim.
Hı hı. Hı hı. Moskova'da bak. Az, yüzde az maske kullanıyor.
Aynen.
Ben gördüm bu bina.
Çok az kullanıyorlar.
Ben böyle düşünüyorum, böyle kalsın, güzel böyle. Bak kapalıyorlar, kapalıyorlar.
Aynen biz böyle düşünmüştük. Dışı böyle kalsın diye de adamlar şey yapıyorlar, sıva yapıyorlar dışına.
Ne? O kadar eski bina güzel.
Bilmiyorum kuşu.
Ne? Kapatıyorlar.
Ha, Türkiye'de bu arada kuşu yeni yasa çıkmış.
Ne?
Ee, şey atıyorum mesela eğer sende şey bulunursa, ne diyorlar? Covid bulunursa e, seni evinde karantinada durman lazım on dört gün. Devlet geliyor sana ilaç falan veriyor. Eğer evinden çıkarsan on dört gün içinde karantinadayken devlet seni alıyor, K Y K şeyine yerleştiriyor.
Önce yok böyle.
Yok önceden yoktu.
Ya Moskova'da var, Rusya'da var.
Seni
Mesela ben mesela insan,
seni alıyor, devlet yerine yerleştiriyor. Sen dışarıya çıktın diye cezalısın.
evet G P S bakıyorlar. Hemen polis gidiyorlar, telefonda arıyorlar, diyorlar nereye çıktı?
Evet evet evet.
Böyle çok zor Rusya'da böyle.
Dayı senin plakanı verirdim de neyse hadi.
Çok önce böyle. Ve ve benim arkadaş Ksyusha'da hasta, sadece sadece hasta. Normal.
Evet.
Ee, bir burun kapalı bir şey.
Ya garip olmuş.
Ha, grip olmuş. Doktor ateş ateş veriyorlar.
Burası da Çisti Prodi Bulvarı bu arada.
Ateş otuz yedi bir şey. Az ateş var. Gitti doktorda. Doktor karantina oldu iki hafta ve test yaptı. Test çıktı güzel. Hiçbir şey yok.
Ha, test temiz çıkmış.
Normal grip.
Yani normalde burada burnunuz bile kapalı olsa, böyle soğuk bile alsanız her halükarda iki hafta kapatıyorlar sizi eve.
Fark etmez. Fark etmez. İki hafta evde duracak. Evet.
Şimdi böyle. Bakın yeni bina yaptılar.
Aynen, burası çok hoşuma gidiyor benim de.
Çok güzel. Ama o Türk gibi rezidans değil.
Çok pahalı ya.
Rezidans yaz- yazıyor. Ama Türkiye gibi rezidans fonksiyonel değil.
Türkiye'deki rezidanslar sizin kendi evleriniz oluyor.
Evet, ev.
Yani tapusu size ait oluyor. Burada rezident dediğiniz zaman burası apart olarak geçiyor.
Evet, hotel gibi.
Yani şöyle otel gibi. Yani siz kiraya verdiğiniz zaman ve bu evlere daha fazla şey ödüyorsunuz.
Göster.
Ne diyorlar?
Bina çok güzel bina.
Bu evlere daha fazla kira şey vergi ödüyorsunuz.
Vergi boş ver. Mesela ben burada ev aldım yaşamak. Bak.
Evet, baykuş.
Filmde var. Mesela ben yaşamak istiyorum. Alacağım bir tane büyük, güzel, pahalı ev orada.
Dayı da yatıyor burada.
Ve e, müşteri mesela hotel yapmak istiyorlar. Kendi ev. Ben bir şey yapamam çünkü o iş apartman gibi, iş ev gibi böyle. Nasıl ben anlatayım?
Yani iş hanı gibi düşünün yani.
Business center değil, ofis değil ama rent, hotel.
Adam ya business center değil, ofis değil ama adam dese ki ben kardeşim günlük kiraya vereceğim.
Evet.
Hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Evet.
Yasal olarak da hiçbir şey yapamıyorsunuz. Çünkü devlet diyor ki zaten kardeşim burası apart. Yani ee, o yüzden ee, hiçbir şey yapamazsın diyor.
Rusya böyle rezidans adın.
Yani e, burada da çok meşhur günübirlik kiralamalar falan. Malum. Rusya burası. Ee,
Gel burada.
nereye geleyim ya?
Bu
Ben seviyorum ya böyle taş yolda yürümeyi.
Gel, ben istemiyorum.
Çok güzel ya, ben seviyorum böyle. Yani arkadaşlar ben seviyorum ya Moskova'yı. Moskova'yı seviyorum. Ama
Yaşamak istemiyorum.
ya, ya yaşamayı
Hiç konforsuz.
ya Türkiye'deki tabii hizmetlerin hiçbirini bulamazsınız öyle yani.
Evet.
Hani
Kim Türkiye'den sonra tamam eyvallah bir ay, iki ay, ay güzel kadınlar falan filan.
tatil için mükemmel.
Ama ne zaman sen yaşıyorsun şurada, sen anladın. Hiç böyle bakkal falan filan yok.
Hayat çok zor. Bakkal bakkal yok burada. Burada şey var.
Lamba almak falan filan.
Süpermarketler var.
Хозтовары как?
Ne?
Хозяйственный.
Şey, e, nalbur.
Hiç yok, bulamaz.
Nalbur burada çok az. Yani özel yerlere gitmeniz lazım ya da çok büyük alışveriş merkezlerine gitmeniz lazım.
Doktor da çok. Bak ne kadar kapalı hava.
Hava çok kapalı vallahi indirecek gibi.
Oo ya.
Burası da
А burada biraz açık.
burası da şey diyorlar e, buraya. Beyaz taş. Bunu bu neydi kuşu? Şu beyaz duvar.
Стена Белого города. Короче, по всему Садовому кольцу, по всему Садовому кольцу шла она вокруг Кремля, замыкала.
Ha, burası beyaz şehrin duvarlarıymış eskiden. Yani hani bizim e, İstanbul'da hisarlar var ya. Hisarlar gibi düşünün. Moskova'nın e, ring hattını bu beyaz duvarlar çevreliyormuş ve onun içinde elitler yaşıyormuş tarihte.
Нет, там был Кремль.
Tamam.
Kremlin Palace.
Tamam. Kremlin'in tamam.
Bir duvar, kırmızı duvar. Ondan sonra Kitay Gorod duvar.
Ondan sonra Kitaygorod diye bir yerin duvarları varmış.
İkinci. Orada ondan sonra beyaz duvar.
Ondan sonra da beyaz. Yani üç tane duvarın içindeymiş Moskova normalde ring olarak.
Ondan sonra dördüncü. On, ve şimdi Moskova'da circle.
E tamam.
Ama o duvar e,
Ya bu duvarın içindekiler elitlermiş sonuçta.
ya evet, herkes böyle.
Doğru mu? E tamam. E tamam. Bütün zenginler bu duvarın içindekiler zenginlermiş.
Ondan sonra Rusya'da diyorlar yaşıyor sanki beyaz insanlar.
Rusya'da öyle bir atasözü var. Sanki şey e, beyaz duvarın içinde mi yaşıyorsun gibi kullanıyorlar bazen hani.
Evet, beyaz insanlar.
Yani
Çünkü kim beyaz içinde oturuyor, beyaz insanlar diyorlar. Çünkü vergi, vergi, o bak burada açık.
hep bu beyaz duvarın içinde oturanlara beyaz insanlar diyorlarmış. Şey, ve onlar şey vergiden vergiden muaf adamlar yani.
Vergi vermiyorlar, bilmem ne. Güzel diyorlar.
Ve o, o duvarın içinde yaşayanlara da hani beyaz insanlar deniyormuş.
Evet, şimdi e, o Tatarlar ne zaman Rusya'da geliyorlar, o duvar uh, survive. <laughs> Nasıl? Safe.
Ne yapmışlar Tatarlar? Sen bana söyle de ben tercüme edeyim.
На Москву, когда нападали татары, вот от них в основном эта, эта стена была построена.
Aha. Ha şey Tatarlar Moskova'ya saldırdıklarında Moskova'yı korumak için yapılmış bu duvarlar.
Evet, ama ondan sonra Yekaterina bozuldu.
Ondan sonra Yekaterina ne yapmış? Yıktırmış bu duvarı.
Dedi, dedi, bitti. Lazım değil.
Ha beyaz duvar artık lazım değil.
<laughs>
Yıkın demiş.
Ve burada bir şey yapmak istiyorlar. Ve duvar buldum. Eyvah! Duvar var. O yüzden park yapıyorlar.
Dayı da yanımızda ne sümkürdü ya. Allah'ım ya Rabbim. Yani Moskova'da bile olsanız işte medeniyet gayet gelişmiş burada. Bir yere kadar tabii de. <laughs>
Burada çok güzel pizza önce var. Şimdi on altı var.
Kapattılar ha.
Ya niye yazılı kapalı? Çok güzel pizza.
Evet.
Biz çok seviyoruz.
Bu sokağı ben çok seviyorum ya. Burada hep restoranlar falan, millet akşamları oturuyor falan burada. Biz de arada geliyoruz oturuyoruz. Şimdi kuşu bence şeyin içinden geçelim. O göletin oradan geçelim.
Bak göster. Burada.
Kuşu gel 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 gel. Kırmızı yanıyor zaten, gel.
Eyvah! Sen yanlış yapıyorsun.
Hayır kızım, ne yanlış yapıyor?
Uf, uf, uf.
Kırmızı zaten.
Sevmiyorum böyle.
Kırmızı ışık yanıyor.
Extra virgin.
Extra virgin, evet.
<laughs> One more virgin, please. <laughs> Extra virgin, yeah. <laughs> I don't know, all the time like that coming when I read oil extra virgin. <laughs>
Bitti mi?
Bitti.
Şu bina çok hoşuma gidiyor ya benim.
<laughs> Aa evet, ben bilmiyorum kim yaptı böyle, ne yaptı. Güzel. Zoom yap biraz.
Yo, zoom yapmaya gerek yok, gözüküyor çünkü.
Zoom yap biraz. Güzel. Şu, bak. Eyvah. Çok güzel.
Evet.
Hadi gidelim.
Hop.
Güzel bina. O чистый пруды.
Şimdi
Winter time, зимой здесь на санках катаются, покажем.
kışın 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 size gösteririz.
А летом на катамаранах.
Bu gölet. Gölet burası yani, göl değil. Gölet. E, bu gölet donuyor kışın arkadaşlar. Ve kışın burayı kapatıp şey yapıyorlar. Buz pateni pisti yapıyorlar. Buz alıyorsunuz, geliyorsun, kiralıyorsunuz.
Елка старая.
Kiralıyorsunuz ya da işte kendi buz pateniniz varsa geliyorsunuz. Çok güzel bir şekilde vakit geçirebiliyorsunuz.
Листья уже падают. Листья падают, смотри.
Kış olduğu zaman yeni yıla doğru işte buralar süslenecek falan, onları da gösteririz size sonradan.
Bak kız bir şey resim yapıyor bak.
Resim yapmıyor. Kız telefonuna bakıyor, beni alakası var.
Opa opa opa, o ne be?
Benim, aa benim telefonumun alarmı çaldı.
Alarm.
Niye ya?
Niye?
Bilmem.
Ben de.
Bu saatte bir şey var mıydı bizim yapacağımız? Yok.
Ne bileyim. Ne var ne yok. Söyle bakayım.
Dur dur diyeyim. Aa bu şey ya.
Video için galiba.
Evet, benim YouTube kanalımın videoları için.
Hmm. Evet, bu restoran kaç sene orada? Kaç?
Bu restoran aynen ya.
Burada çok çok çok.
Burada çok önceden sinema vardı.
Yok, çok önce değil, kaç sene sonra.
Evet. Kaç senelik şey vardı.
Give me telefon.
Piyano, şey, e, sinema vardı. Sinemayı kapattılar. Bu restoran gayet.
Bak ben bu şu de telefon söyle.
Buranın eski eski restoran.
Bak ne kadar güzel resim yapayım.
Tekne su almış ya.
Bak çok güzel. Ben şimdi böyle bu kadar resim yapayım. Ama Barbaros'un telefon
Benim telefonda bir sorun oluştu. Benim telefon <laughs> şey yapıyor.
İnşallah çalışır.
Dalgalanıyor.
İnşallah çalışır.
Kamera dalgalanıyor. Çek çabuk çek. Pat tamam.
Daha bir dakika. Video bak. Bak Barbaros'un telefon.
Bak video çekeceğin zaman bak telefon ne oluyor benim.
Bak şimdi.
Bakın arkadaşlar.
Bak. Hop başladı. Break dans yapmaya başlıyor bak.
<laughs> Ama çok güzel kadraj bak.
Hop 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 hop. Evet.
Aa, başladı.
Oo, başladı.
Yavaş yavaş bak.
Sağa sola çevir oynattığın zaman oluyor şu. Heh.
Aha, böyle. De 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 de.
Oo olmadı ha.
Aa, evet. Aa, bak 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 bak.
Aha baba baba işte böyle oluyor. Çok güzel, kendinden efektli.
<laughs>
Dırım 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 dırım.
Durdum. Durdum. Videoda durdum. Bak şimdi resim.
Evet.
Çok güzel.
Lan hakikaten çok güzel.
Пошли. Одинокий замок. Ой, утки, утки, утки все парами.
Nerede?
Или кто там, лебедя, бля-бля-бля.
Nerede?
Лебедя.
Hani yok ki kızım, nerede ya?
Gel buraya gel.
Hani nerede?
Orada bak.
Aa evet ha, Kamillere bak, yatıyorlar orada. Aynen ördekler. Buranın meşhur ördekleri.
Да елки ж ты ж твой телефон, Варвара.
Kuşuş benim telefonum bozuldu kızım artık yani yenisini almak lazım. Kuşuş hadi. Kuşu da arkadaş güzel bir şey gördüm kendini kaybediyor ya. Resim çekeceğim diye. Yapraklar dökülmeye başladı ufak ufak artık. Sararmaya başladı. Sonbahar geldi ya buraya. Bu sene vallahi çok sert geçecek gibi duruyor kış ama. Yani şu an acayip soğuk. Kuşuş hadi.
Hadi hadi kadraj. Sizin telefon. Vallahi çok güzel kadraj. Sonra Instagram attım.
Aynen Instagram'dan takip edebilirsiniz. Linki atarız aşağıya. Açıklamalar kısmına.
Ama ben atıyorum.
Tamam sen atacaksın zaten, ben atmayacağım.
Aa, yeni Instagram açmak lazım.
Aa doğru, bizim bununla alakalı Instagram'ımız yok.
Bizim bu travel Instagram yok ki.
Doğru doğru doğru.
Bizim var sadece ben Moskova nasıl Rusça Akbingül Cooking Box atıyorum.
Aynen Rusça yazıyor gerçi. Olabilir, Akbingül Cooking Box'ı at.
Instagram.
Bu arada Akbingül Cooking Box'ı da takip edebilirsiniz. O da bizim kanal.
Orada Türk yemek tarif veriyorlar.
Ruslara Türk yemeklerini yapıyoruz orada.
Evet. Aa bak Repair yapıyorlar.
Hani nerede ya? Kim yapıyor?
Bak. Üç tane cam yok.
Ha, evet. Binalar çok hoşuma gidiyor ya benim. Eski böyle tarihi bina çok fazla sayıda burada. Ve şeyini, doğallığını korumuş yani. Şey yok böyle yani, bakımsızlık falan yok. Ha, bakımsız olan binalar da var da.
nineties geldi. doksan.
doksanlar modası da bu arada geri geldi ya.
Bak insanlar nasıl
Bütün insanların bak kimse de ama elbiseleri aynen doksanlar ya bildiğin.
elbise, elbise bir şey. doksan, doksanlar geri geldi.
Bir de kimsede şey de yok. Ee, ne diyorlar?
Hoş geldi. Bak.
Maske falan da yok kimsede. Yani böyle abuk sabuk bir durum.
Ya sokakta ne mas iş var?
Arkadaşlar telefonun hafıza dolmuş ya.
Evet.
Hafızayı boşalttık.
<laughs>
Şurada bakın böyle küçük bir havuzcuk var. Yazın güzel gözüküyor.
Цапля, цапля там стоит на одной ножке вон, да? Зум yap, yap, zoom biraz.
Ha. Leylek.
Zoom, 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 Barbara.
Ya al sana doğal zoom yapayım ben.
<laughs>
Kendim giderim daha iyi ya. O uğraşamam ben zoom falan. Çok güzel böyle leylek heykeli var. Metalden. Kuşu da yorulmuş oturuyor orada. Kalk kalk. Kalk.
Bir şey oldu mask burada. Sokakta mask orada.
<laughs> Evet. Normalde aslında sokakta takmak lazım onu. Çünkü çok fazla insan var.
Normal. Kimse yok. Kimse sürmüyor. И какая погода на завтра?
Acayip soğuk. Ben acayip üşüdüm ha.
Evet, ben sana diyorum bir şey bir, biraz daha sıcak kullan.
Kalın giyin dedi bana kuşu da.
Yok be, bir şey olmaz be.
Ben de yok böyle bir şey olmaz dedim ama.
Bilmem ne be. <laughs> Be be be. <laughs>
Aynen öyle. Videonun şarjı bittiği için şey yaptı.
Evet. Memory bitti.
Memory, ne, bu nedir ya bugün böyle? Şarj bitiyor. Şarj bittikten sonra şey bitiyor.
Like insanlar gösteriyor böyle.
Ya kuşu.
Давай yapayım.
Ya al sen götür tamam. Hadi. Çok fazla oynatma yalnız, kablo olduğu için kenarda.
Tamam.
Kablo şey ağırlık yapıyor, aşağıya düşüyor şey.
Tamam, tamam.
İyi ya, dinleneyim ben de biraz. Sabahtan beri biz çekiyoruz.
Herkes yürüyor. Sadece
Şurada çok fazla insan var ya. Ön taraftan mı çıksak?
hadi burada gidelim.
Barbaros insanlar korkuyor. Değil mi Barbaros Bey? Bak ne kadar güzel. Aa.
Yok canım, niye korkacağım ya?
Такая аллея, Барбарос. Как аллея по-турецки?
Şu.
Как аллея по-турецки? О, bak, bak şu. Alko, alkol.
Bunlar da sokakta yatan arkadaşlar.
Rus, Rus alkogolikler burada parti yapıyorlar.
Alkolikler.
Parti, parti. Аллея как по-турецки?
Aliye ne ya?
Вот, вот, красивая. Вот эта вот аллея.
Ha, ağaçlı yol.
Aha, çok güzel. Ay, bembeyaz bak. Ay.
Kızım beyaz güvercin Türkiye'de de var.
Parti, parti. Gitar, gitar, gitar bak. Aa, güzel yapıyorlar. Bak gidelim burada.
Evet, aa çok güzel ya. Bu yeni yıl için ha, öncelikle hazırlık yapıyorlar yani.
Yok, yeni yıl. Bu çiçek değil. Yeni yıl bir şey. Bir fener.
Tamam, bu ne için?
O sadece yok.
Yeni yıl için işte kızım.
Summer.
Önceden hazırlık. Bak sana söyleyeyim. Yeni yılda kullanacaklar bunları kızım.
Aa, evet. Evet.
Tamam diyorum.
Şimdi böyle yıl yeni yıl <laughs> gösteriyoruz sizin.
Yeni yılda da gösteririz aynen.
Evet. Ama çok güzel bulvarda. Bu yol, bulvar yol. Nasıl?
Bulvar yolu. yolu.
Evet, nerede beyaz duvar gitti. O bu bulvar yolu çok güzel. Her zaman bir şey güzel yapıyorlar.
Var. Oha ben adam nasıl bağırdı ha. Manyak mı?
Güzel. Of. Yok şimdi yağmur yok, bir şey yok, güzel hava.
Ama dün zaten indireceğe kadar indirdi. Kışı ne biçim gök gürledi burada ya. Bam güm. Ben havai fişek falan atıyorlar zannettim. Bir baktım şey, perdeler kapalıydı. Bir baktım bildiğin şakır şukur yağmur yani.
Ay rüzgar soğuk geldi. Biraz.
Biraz değil, bayağı esiyor. <laughs>
Bayağı esiyor. Of bak. Tamam. Birazdan geldi.
Postaneye geleceğiz birazdan.
Hı hı. Ne var ne yok bakalım.
Şu şurayı çeksene bak ne güzel.
Ha, o сказки için.
Griboyedov. O tiyatrocu. Tiyatrocu. Al çocuklar bak okuldan sonra geliyor. <laughs> Kendi arabalar var. Hep çocuk böyle var. Bizim de iki tane var. Çocuk değil iki tane. Çocuk da iki tane. Bu nasıl?
İki erkek bizimle.
Scooter, scooter iki tane var biz.
Ha, aynen.
Okulda geliyor.
Okulda geliyorsunuz, burada park ediyorsunuz.
Evet.
Park yeri var.
Evet. Sanki kendi araba geliyorlar.
Şu karşıya gideceğiz.
Evet. Oh. Bak öpüyorlar.
Tamam dur bir dakika.
Ay. Bitti.
Ne var ya? Gelsene buradan geç.
Sinema bitti. Hadi gidelim. Böyle işte.
Arkadaşlar postaneye geldik. Ve hafızamız doldu full. Burası merkez postane işte.
Ve şimdi
Bir dahaki videoda görüşürüz.
evet.
Böyle yıkık dökük bir postane işte. Arkadaşlar
Ben gel gel gittim. Paka paka.
like atıp <laughs> kanalımızı kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Moskova'dan sevgiler. Bay bay.